Uygulamaya geçip geçmediği konusunda denetim yapacağız. Bakacağız. Tamam, birkaç tane numune alalım. Kasada okutalım.
Yazdın mı Hacı Bey? Hı hı. Şöyle aldık yani. Tam olur. 46.90.
Beyaz peynir alalım.
131.90'dan 123.90'a düştü.
KDV indirimi yaptınız.
KDV indirimi, evet.
Sorumlusuyum. Bugünkü gelen fiyatlarla beraber sabahtan itibaren bütün ekip arkadaşlarımızla beraber yeni etiketleri takıyoruz. Kasaya önceden bilgi attık ki müşterilerimiz mağdur olmaması için. Şu anda geçmiş bulunmaktayız.
Aldığım alışverişte düne göre bugün fark etti yani. Fark etti.
Fiyatlarda hep indirim oluyor. 1 TL, 2 TL. Tamam. 4.90. Bunlar da hep düşüş var. 21.90, 43.90, 8.25 süt.
Zımbalayalım. Yok, bizim tutanağımıza koyacağız ya.